Green Chef'ten herkese merhaba sevgili dostlar. Evet, şu an gördüğünüz 4 tane arabam var. Bir de bir tane daha, 2 tane evim var, bir yatım var. Ama diğer evdeki ise 3 tane arabam var. Şimdi buradaki renkleri ben biliyorum ki farkındayım. Tekerlekler ve jantların uyumu biraz problemli. Şimdi şöyle bir şey var sevgili dostlar. Tekerlekleri ve jantları tasarım yaparken ki önemli olan faktör de arabanın hızlı kaçması. Yani tekeri ne kadar ince bir teker alırsan, takarsan arabana o zaman daha farklı bir problem yaşıyorsunuz. Şimdi şunun altını çizmek istiyorum. Şimdi bir tane Hızlı ve Öfkeli'deki bir araba vardı. Onu alalım, bir modifiye yapalım. Onu bakalım yapabilecek miyiz? Hiç bilmiyorum. Niye oraya girdik? Tamam. Şimdi buraya. Neredeydi abi bu araba? Galiba şu... Evet, bu galiba. Değil mi? Toretto'nun kullandığı araba bu olsa gerek diye düşünüyorum. Ben bunu bir siyah alayım dilerseniz. Bunu alalım, bir modifiye yapalım. Tamam. Bunu nereye getirsin? Evet, suite'e getirsin abi. Bu suite kategorisinde olsun. Çünkü buna biraz masraf yaptığı zaman da büyük ihtimal 1 milyon doları falan bulur toplamı. Şimdi buradan maalesef dışarı çıkmamız gerekiyor veya 3 dakika boyunca takılmam gerekiyormuş falan diyorlar ama saçma. Şimdi ben dilerseniz dışarıdayken arayayım, garaja getirsin, sonra içeri gireyim, arabayı alalım, modifiye yapmaya gidelim. Ondan sonra bir bakarız daha nasıl bir şey olabilir. Evet. Aa, burada da saldırı yapmayın. Neyse, mod galiba moddaydım. Tamam, araya bakalım, şu lavuğu da getirsin. Aç ulan aç.
All our operators are on call right now. Please try later.
O zaman rahatsız ederiz abi. Problem değil. Mekanik arayalım. Şu sol tarafa düşecek zaten. Düşmesi gerekiyor. Eğer resim sol tarafta bildiri geliyor.
You're through to your garage. You need me to bring you a ride?
Okey, burada yok. Fark ettiyseniz.
I'll get back to it then.
Abi dur, hiç kaşınma. Hemen şu moda girelim ki. Tamam. 2 dakika böyle kal. Ya var ya abi, niye bunu bu kadar uzun bekletiyorlar? Gelsin abi. Ne ya? 3 dakika nedir arkadaş?
Açmıyor.
All Mors Mutual operators are on call.
O zaman gireriz abi içeri, bakalım gelmiş mi? Bak. Ya var ya. White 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 diyor ya, white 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 white. Şeydeki neydi o? Aha geldi geldi. Okey. Lan oğlum ne kadar saçma. Aramaya gerek yok. Kendi geliyor ama ben hızlı hızlı gelmesini istiyorum. Bu arabayı şekillendirelim. Bakalım 500 küsür bin dolar almıştık. Bu arabayı güzel bir modifiye yapalım. Aslında bu klasik oldu lüks kategorisine. O zaman ne yapalım biliyor musun? Bir tane daha ev alalım. Bunu oraya koyalım. Bunu klasikler arasında koyalım bu arabayı. Evi de şimdi alsak nasıl yapsak? Evi alalım ya. Biraz video uzun olacak ama evi de alalım. O zaman şöyle yapalım. Hani ben bir buradan aldım. Bir bankanın karşısından almıştım. Bir de onun çarpazı üçgen bir şekilde yapsak nasıl olur? Üçgen yaparsak ki daha iyi olur. Bu araba değil. Yok abi neyse. Şu ilk başta bir arabayı modifiye yapalım. Aradan şu bir çıksın. Yani bilmiyorum, arabayı tuhaf bir araba. Hani hiç gitmiyor şu an. Şu an şeyin orada. Burada adam var ama o adam bana vuramaz. Çünkü kendimi moda vurduk. Moddayım şu an, kimse bana sıkamaz.
What can the best mechanic in LS do for you?
Evet. Importi Next ama ismi farklı tabii. Normalde bu araba belki bir arabaya benziyor ama hemen şu dilerseniz 50.000 dolar.
This shit, it might stop a missile.
Bu ne abi? Bu bana var ya 35.000 dolar daha verdik. Bir 4.000 dolar daha verdik.
If that car was a woman, I'd kiss her.
10.000 dolar oldu. Aman Allah'ım bu çok kötü ya. Bu ne abi? Bu ne lan? Bilmiyorum ama neyse kalsın, sonra değiştiririz. 33 bin dolar daha verdim.
That'll boost the torque.
Ya büyük ihtimal Exos. Tamam, bunu da yap. Bu bomba abi, çık bundan.
Buna şunu takalım.
Now that's a custom job.
Abo 9000 dolar daha takalım. Al sana <laughs> hızlı öfkelideki araba. Tabii bunun renginde bir krom yaparız belki. Bilmiyorum. Dur bakalım. Yok, bu korna zaten. Kornayı şunu alalım. 75.000 dolar.
Lean on it. Your neighbors will love you.
75.000 dolar. Şimdi burada da LED olsun. Burada şunu yapalım. 30.000 dolar daha verdik. Renklendirmeyi de tabii bunun mor mu yapalım? Aslında kırmızı yapsak var mı kırmızı? Şu kırmızı galiba. Red kırmızı. Hadi kırmızı yapalım. Bayrağımızın simgesi olsun derken şimdi buradan bunu yapamıyoruz aslında. Şunu plakayı, aa, Türk plakası yok. Neyse onu telefondan yaparım artık. Yapacak bir şey yok. Ve krom. Yok abi, bu araba krom gitmez. Hayatta gitmez. Klasiklerden. Ya bu siyah yapı. Oo, şu da iyiymiş. Neyse siyah yapalım abi. 11.000 dolara verelim. Üstü de değiştiririz abi. Bu krev yapıyorsun. Renklendirme gibi bir şey. Tamam. Yok, buna siyah yapacağım. Bu araba siyah olacak da. Bir dakika abi, buradan çıkalım. Şuradan. Yok. Klasik renklerden şunu da siyah yapalım ki. Tamam. Komple siyah olsun ya. Bunun şöyle kırmızı renk katsak ki yok abi. Turuncu şöyle. Böyle yaptım mı şeyi bozuyor. Hani 80'lerin arabası gibi oluyor. Ama bunu direkt siyah yapmamız gerekiyor. Ve şunu yapalım artık. Blue tam şey gibi oldu. Yanları aslında tam siyah değil. Bu mavi blue gibi bir renk. Evet, öyle bir şey. Ama neyse, güzel oldu rengi diye düşünüyorum şu anlık itibaren. Tamam, buradan da çıkalım. Şu anlık burada işimiz yok. Şu an kredi de koymayacağız. Bir dakika, neymiş o? Ha, koruma. Okey. Güçlendirme sat dediğin zaman da 400-500 bin dolara satıyorsun. Demek 1 milyon dolar oldu şu an maliyeti. 500 aldıysak 500 koyarsan 1 milyon dolar ve 500'e satabiliyorsun. De burada 10, hadi onu da alalım.
That's a beauty right there.
14 bin dolar daha verdik. Hala veriyoruz.
Biraz düşürelim aynen. Düşsün abi. Ve 40 bin dolar daha yatırım yaptık buna.
You just dropped your 0 to 60 by 0.8 seconds.
Uuu, ne kadar çok yatırım yapıyoruz. 50 bin dolar daha, yok artık diyorsun ve hakikaten yok artık.
There, that should give you a boost.
Burada tekerlekler değişiyor. Aynen, ama ben buna krom takacağım. Evet aynen krom. Ama yok, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Buna ne takalım biliyor musun? 25 bin dolar daha verdik.
These tires are hardcore.
Tamam. 25 bin dolar daha verdik. Şimdi şurada tekeri seçelim de ben buna ne taksak ki, spor taksak ki bilmiyorum. Yani spor bunun için ideal mi? Bu mu? Yok ya. Bu da çok kötü. Yok, beğenmedim. Bunu alsak araya da krom yapsak ama krom daha pahalı. Buna aslında hiç şey yapmayalım. Krom üzerinden bir deneme yapalım. Ya jantları da istediğim jant tipi yok aslında ama yapacak bir şey yok. Şu 57.000, 58.000, 69.000 olan buymuş. 69 en pahalı 80.000 dolar. Bakalım 80.000 dolardan, aha 82.000 dolar gördüm. Bir dakika. 82.000 dolar şu. 81.000 dolar. Biz dilerseniz şu 82.000 doları alalım. En pahalı jant aldık. Buradan da tamam, bir dakika. Ost krem yok, bir dakika. Çık bir daha, renklendirme vur. Tamam, bir dakika, buradan çıkmamız gerekiyor. Aynen, bunu da takalım isimlendirmesini. Bunu zaten var. Buradan baktığım zaman bu da var. Tamam, şimdi çıkalım. Buraya da siyah cam yapalım. Ve işlem tamamdır. Şimdi sevgili dostlar, çıkış yapalım. Renklendirmesini değiştiririz. O problem değil. Arka plakayı Türk yapacağız. Onu ben telefonda hallederim. Büyük ihtimalle ya da sonra da geçebilir. Onu da altını çizelim. Bakalım. Araba gitmiyor lan.
Bak abi yok araba. Oğlum çok ağır bir araba. Oğlum bu ne lan? Vallahi of, hızlandı şimdi ama. Sonradan hızlanıyor lavuk. Vallahi billahi. Oy oy ama çok kötü. Viraj. Abo. Dur abi bu arabayı şeye sokabiliyor muyuz? Onu şöyle yapabiliriz. Şuraya bir götürelim bakalım. Ama şeyi renk. Ne oluyor? Abi ne oluyor ya? Oğlum kafanız mı iyi ya? Gelen giden arabayı üzerime sürüyor. Ama var ya düz yolda bu araba uçar. Ben size söyleyeyim. Yani şu an belki 600 bin dolar yakın bir harcama yaptım. Bir de şu vardı ya, yarışlarda falan görüyorsunuzdur böyle işte adamın yatı var, evi var falan gibi. Oğlum bu gitmiyor lan. Araba gitmiyor abicim ya. Şuraya baksana.
Got my bed smelling like sex.
Dur abi şu yatı da alalım. Şu yatı kesinlikle alayım. Hani aradan çıksın. Bunlar önemliymiş. Arkadaşlar dedi. Yat pardon şuradan bir daha geri gel. Şuradan en pahalı yatı alalım. Bak 1,5 milyon dolar veriyorum şuna. Şunu da alalım.
You asshole!
Tamam. Bir de şuradan da
Don't tell me I lost this asshole!
başka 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 başka. Şundan da alalım bir tane. Dursun tamam. Okey şimdi şuraya gidelim. Bir tane de ev alırız sevgili dostlar. Ev aldıktan sonra yavaş yavaş bunu testini yaparız ama bu arabanın test yapılacak yok. Sadece vitrinde süs diye koysa veya tekerlekler büyük ihtimal ama ben bak bak görüyor musun? Oğlum bu manuel vites mi lan? Abi viraja girilmiyor arabayla ya. Hakikaten var ya. Bilmiyorum, burada ekstra modifiye yapabiliyoruz. Bu araba için yapılıyor mu ona bakacağız şimdi. Oğlum baksana. Uyarı da vermiyor ya da kapalı da olabilir, hiçbir şey vermiyor. Ya bu Benis yeni geldi. Bu Benis için bir güncelleme gelecek tekrar. Bu Benis için şu an araba yok. Birkaç tane araba yapılıyor galiba. Onun için bilgi gelecek. Aslında şu gökdelenlerden hemen bir tane ev bakalım.
Aynen şu gökdelen tarzı güzel bir yerden pahalı bir ev alalım. 1 milyon dolar daha verelim. Bayağı yatırım yaptık ya. Ama garajda fazla araba yok. Şuradan. Satılık var mı? Ev alacağım. Aynen şuradan alalım. Dur bakayım. Seni zaten buraya koyacağım da. Yürü bakalım. Şu evin en pahalısını alalım. Tamam. Aa, burada evler ucuz. Niye böyle? 22 200 bin, 200 bin küsür var diyorsun. Ben yok abi, almıyorum buradan ev. Aa, şeyden bildiri geldi. Tamam gidelim. Burası yok yok. Bura olmaz sevgili dostlar. Kapı kapan. Heh. Du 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 du. Abi şuraya bakalım. Çok şey yapıyor. Çok. Şu gökdelenlerden bir bakalım. Gökdelen. Şuraya bakalım. Orası satılık değil. Şu sağ tarafta satılık bir yer var. Oraya da yukarı gideceğiz. Ya böyle dandik dandik var ya, adamı deli ediyorlar. Bir de bu arabayı nasıl süreceğiz abi böyle? Vallahi anlamadım ben. Baksana şöyle. Yok abi çok sıkıntılı ya. Çık. Tamam geç hadi geç. Şuradan da ev alalım. Bakalım buradaki evler pahalı mı? Plakası nerede? Sen kimsin lan Şakir? Ne işin var benimle takılıyorsun? Bu nasıl bir ev ya arkadaş? Burası banka ya. Maze Bank olması lazım. Şurada yazıyor zaten. Ya bir arabayı sürmek de gerçekten zor. Böyle bir ağır araba ki. Oğlum ne yapmışlar bu arabayı ya? Ama şeylerde falan gayet iyi. Şu gökdelene gitsek. Burası API galiba. Şurası sol taraf. Aynen. Nereden ev alacağız? Şuradan mı alsak? Yok. Şu karşılardan bakalım. Ya da dur bakalım. Şöyle dur. Dur bakalım. Ne yapalım biliyor musun sevgili dostlar? Hiç ev aramayı değil de şuradan halledelim o zaman. Yapacak bir şey yok. Şuradan. Ya ben şurayı istiyorum. Ha, dur bakalım. Buradaki evler düşükmüş galiba fiyatları. Aynen. Buradaki ev fiyatları düşükmüş.
O zaman bir dakika. Şurayı çok attık. Tamam. Şimdi bizim evin bir tanesi burada. Tamam mı? Mouse'da gördüğümüz yerde. Bir tanesi de burada. Şimdi şuradan da bir tane alalım. Hani şuradan alsak mı? Sonra satarız ama mekanı. Ha. Şu apartman galiba. Dur bakayım. Tamam abi, şunu alalım o zaman ya. Şu 470 bin dolar diyor. Bunu alalım. Bakalım. Hayır hayır, satma sakın. Diyor öbür evleri satmak istiyor musun? Hayır diyorsun. Şurayı yapıyorsun ve aldık, tamam. Şimdi lan Simo, sen ne arıyorsun oğlum beni? Şimdi hemen şurada bir yerde. Abi araba çok kötü ya. Ya bilmiyorum, belki ben alışamadım da zamanla alışırım bunu. Abo, bir de evi öğreneceğiz ya. Ayvayı yedik.
Hey, I worked hard for this car.
Ev şurada bir yerde tek. Güzel bakalım. Nereden aldık bakalım şimdi. Ya para yapmak basit. Ya fazla para yapıp yapmıyorum. Fazla da kasmıyorum böyle. Arkadaşlarla böyle ortam olduğu zaman da hemen gidiyorduk. Heist mes yapıyoruz böyle. Para kasıyoruz. O zaman oluyor. Böyle 4 milyon 5 milyon. Şu an kaç var? 1 milyon dolarım var ama pardon. Kaç param var lan benim? 600 bin dolarım kalmış. Abo, ne yaptık ya? 400 küsür oraya verdik. 1 700 yata verdik. 1 milyon buna verdik. 1, 2 milyon, 3 milyon gitti değil mi? 4 milyon vardı. Aynen moruk. Vallahi moruk gitti paralar ya. Bu arabayı garaja koymam gerekiyor. Da bu nasıl bir yer aldık moruk? Hakikaten bu ne abi? Gittiğimiz yerin evin kapısı da yok. Lan 450 bin dolara verdim. 450 bin dolar. Alo. Oğlum bunun garajı nerede? Arabayı garaja koyacağım. Ay sizin yaptığınız. Otoparkı var mıymış? Aha şuradan galiba.
Yes, I'd like to make a reservation for one.
Bu ne biçim yer be? Bu ne oğlum? Araba yok. Araba kendi kendini kontrol edilmiyor ya. Abi bunun burada bir girişi var büyük ihtimal. Hay Allah'ım ya. Of.
Sizi ev yapanı, mühendisler. Bir de zaten tadilattaymış burası. Dolaşalım abi. Şöyle dolaşalım arkadan. Lan buradan girilebilir mi? Ama yok. Garaj çok farklı bir yerde. Ev farklı bir yerde. Ya da bunun üstünden mi çıkacağız? Bir üstte mi çıkacağız? Ev şurası arkadaşlar. Aldığım ev şurası. Ama ne enteresan şeyi göremedim. Aha evi gördük de. Satışı burada. Kapısı burada. Büyük ihtimal. Aa, kapı burada. Oğlum garajı neresi? Garajı. Lan oğlum dur ya. Bunun garajı mı yok? Şu eve bir girelim de nasıl bir evmiş bakalım. Olmazsa satarız evi ya. Aynen bakalım kaçıncı kat? 400 küsur verdiğine göre en üst kattan bir yeri seçtik. Tabii fazla dekorasyon yapamıyorsun. Büyük ihtimalle diğer ev vardı benim. 1 milyon dolar verdiğim. Aa güzelmiş. Bayağı iyi. Güzel yani baksana. Şuradan bakın yani. Güzel değil mi? Şimdi şu arabayı bir içeri alalım. Çünkü o araba şu an girmediği için herhangi bir garaja. Şu an dışarıda yatıyor. Onu bu apartmana çağıracağım.
All our operators are on call right now. Please try later.
Garaja geç abi. Bakalım belki garaja almış da olabilir. Bay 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 bay. Para harcadık bugün. Bugün vallahi serbest mod yaptık. <laughs> Araba yok. Ben biliyorum abi. Lan ne kadar. Ya ben oyunu fazla bilmiyorum sevgili dostlar. Böyle 3-5 yıldır GTA oynamıyorum. GTA'nın 5'inde işte oynadım, bıraktım. Online'ı fazla bil. Hani yine de iyi bir noktaya geldim. Hani arkadaşlarla konuşuyorum, nasıl yapılıyor, böyle mi yapılıyor, şöyle mi yapılıyor.
All Mors Mutual operators are on call right now. Please try again later.
Ben de öyle bilgi alıyorum ve o anda şey yapıyorum. Bir de reaksiyon aynı şey. Yani bilgi almak güzeldir. Bakalım şuradan bir çıkış yapalım da. Neden böyle oldu? Onu çözmemiz gerekiyor. Arabayı içeri koyarız, sonra basarız videonun sonuna. Tamam ben buraya geldim. La geldik ya buraya. Araba nerede? Arkadaş ya. Vallahi bak buraya geldik. Tamam aynen. Ha işte bak burada çalışma vardı. Oğlum böyle bir garaj kapısı girişim olur ya. Vallahi billahi ya. Şuraya baksana abi. Amele gibi dolaştırıyorlar beni. Kardeşim bu ne böyle? La orada bir de çıkış yok deme sakın. Abo.
Sizin yaptığınızın var ya. Ah. Neyse oraya burayı belki ben bu evi satarım. Bu beğenmedim abi, bu ne? Baksana. Telefon ediyoruz, adam telefonu açmıyor. Gel lan. Toronto musun nesin? Bin bakayım. Yanında tüp var ha. Şu turbo galiba. Bakayım. Aynen şuradan içeri. Al sana garaj. Tamam. Bu arabayı koyduk, bir bakarım. Bu son bir güncelleme gelecek sevgili dostlar. Güncellemede güzel şeyler bekliyor herkes. Umarım güzel şeyler gelir. Ben de güncellemeye kadar biraz para biriktireyim. Hani böyle büyük bir şeyler gelirse hemen alalım, videosunu falan çekeriz. Bu arada fark ettiyseniz arabada bir sıkıntı var. Bu sıkıntı büyük ihtimal bu arabaya öz. Ama şuradan da şeye gidiyorum. Oo güzelmiş ya. Bak buradan bas. Evet sevgili dostlar, videonun sonuna geldik. Böyle yavaş yavaş burayı da izledikten sonra videonun sonuna gelmiş oluruz. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı, lütfen paylaşmayı unutmayınız. Şimdiden kendinize çok çok iyi bakın sevgili dostlar. Görüşmek dileğiyle. Arabanın şu anda burada performansına bakalım nasıl gidiyormuş. Uzun yol arabası olduğunu anlamıştım ama ana yollarda böyle şehir içinde bu arabayı sürmek sıkıntılı. Çünkü kalkarken problem. Ve burada gayet bu araba başarılı bir şekilde yapmışlar. Evet sevgili dostlar, görüşmek dileğiyle.